Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Burs veren kurum ve kuruluşları her yıl olduğu gibi bu yılda paylaşmaya devam ediyoruz. Genel listelerimizi tabii ki yayınladık ve bu arada başvuru süreçleri farklı farklı. Başvurular başladığında ve başvuruların bitmesine az bir zaman kaldığında da yine hatırlatmak için videolar paylaşıyoruz. Tıp fakültesinde okuyan, sağlıkla ilgili bölümlerde okuyan çok sayıda öğrencimiz bizimle ilgili olan bursları bir derleyip toparlayabilir misiniz demişlerdi. İşte sizler için yepyeni bir liste hazırladım. Listeyi sıralayacağım. Başvurular başladığında yine pek çoğu hakkında bilgilendirmeler yapacağız ama bu kurumları genel olarak web sitelerinden bir kontrol edin. Birinci sırada Sayeder Sağlıklı Yaşam Derneği var. İkinci sırada Lokman Hekim Sağlık Vakfı. Üçüncü sırada Profesör Doktor Doğan Şahin bursu var ve Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı bursu yine önemli bir vakıf. Selçuklu Holding, Yarının Sağlıkçıları bursu, Füsun Sayek Sağlık ve Eğitim Geliştirme Derneği, Dent Grup, Atlas Sağlık Vakfı, TESA, Türkiye Eğitim ve Sağlık Araştırma Vakfı ve bu arada İstanbul, Ankara, Bursa Tabip Odaları da tıp öğrencilerine burs veriyor. Hayat Sağlık Vakfı, Süreyya Ağaoğlu Çocuk Dostları Derneği, KAHEV Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı, Türk Diş Hekimleri Birliği, Türk Böbrek Vakfı, Ege Çağdaş Eğitim Vakfı, Cerrahpaşa Geliştirme Vakfı, İncident Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği Bursu, Erciyes Organ Nakli Vakfı, Alimoğlu Sağlık ve Eğitim Vakfı, yine Eczacılar Odası var. Örneğin Kocaeli, Batman, Siirt, Muş gibi Eczacılar Odası'nı da önerebilirim. Bugüne kadar burs verdiğini duyduğum kuruluşlar bunlardı arkadaşlar. Yine bölgenizde, çevrenizde belediyeleriniz, sivil toplum kuruluşlarınız, buralara bir başvuru yaparsınız. Ama özellikle sahte burs sitelerine karşı son derece dikkatli ve uyanık olmanızı da öneriyorum. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.